Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bütün alkışlarınız orkestra arkadaşlarıma gelsin. Sağ olun. Bir itirafta bulunmak zorundayım arkadaşlar. Ee, hayatımız boyunca bazı insanları örnek alırız. Bazı insanların kurduğu her cümleye böyle çok minnet duyarız. Bize ee, en güzel ülkeyi ya da en güzel insanlığı bağışlayan adamlardan bir tanesi sevgili Mustafa Kemal Atatürk. Sarışın mavi gözlü yakışıklı adam, yapacak bir şey yok. <laughs> İnanır mısınız? Şöyle, şunu söylemem lazım. Hiç umurumda değil. Her Beşiktaş'tan geçişimde iki tane şey dikkatimi çok çekiyor. İşte o saraylar, hamamlar, onlar bunlar hiç umurumda değil. Fotoğraflar var. Ya her fotoğrafta bu kadar yakışıklı olmak zorunda mısın be adam diyorum ya. Vallahi öyle. Sanıyorum o dünyaya şöyle bakıyordu. Diyordu ki temsil önemlidir. Eğer bütün bu memleketi ben temsil ediyorsam en yakışıklı ben giyinmeliyim diyordu. Yüzde seksen de öyle giyiniyordu. Onun terzilerinin ellerini öpesim var yani. Gerçekten öyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bize armağan ettiği en güzel bayramlardan bir tanesini yaşıyoruz. Ee, otuz sekiz yaşına gidiyorum. Genç değilim sizler kadar ama ee, sizin önünüzde çok inanılmaz bir ışık var, yıldız var, her şey var. Örnek almak, ne bileyim hayal etmek, hayal kurmak istiyorsanız oraya bakarsanız her şey karşınıza çıkacak zaten. Şöyle bir şarkı var. Çok yıllar önce aslında kendim için yazmıştım ama yapacak bir şey yok. Çok sevdiğim bir arkadaşım okudu. Sevgili Gülben Ergen okudu. Şöyle bir şarkı. Ram dam di ra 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 ra. Di da ra da ra da re. Da ra ra ra. Da ra ru re ra ra da ra. Ram dam di ra ra da ra ru re. Da ra ru re ra ra da ra. Çok kırgınım bütün dostlarıma, sevgilim seni düşman ettiler bana. Bir hataydı benim seçmedin, inandın onlara. Sihirli sözlere aldandın, büyü yaptılar. Beraber söyler mi? Ya.
Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara, yalnızlık alır götürür. Vay beni yazık bana. Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara. Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara. Telefonlarınızın ışıklarını görebilir miyim? Harikasınız. Çok kırgınım gerçekten bütün dostlarıma. Sevgilim seni düşman ettiler bana. Bir hataydı beni seçmedin, İnandın onlara. Söndürebilirsiniz, bir şarkı bulacağım sizin için. Sihirli sözlere aldandın, büyü yaptılar. Beraber söylüyor muyuz arkadaşlar? Harikasınız. Karışıp sevdalara, eller böyledir hep ayrı. Karışıp sevdalara, yalnızlık alır götürür. Vay beni yazık bana. Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara. Eller böyledir hep ayrı, karışıp sevdalara.